Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabınızın bağcığını bile Allah azze ve celle'den isteyin buyuruyor. Böyle diyen bir peygamber ve bir de kendini İslam'a nispet eden şu zındıklara bakın. Biz kızdığımız zaman ondan sonra niye kızıyorsunuz? Neden sert davranıyorsunuz? Ümmetin akidesini yüzyıllardır alt üst ettiler. Perişan ettiler insanları. İnsanları oluk oluk cehenneme gönderdiler. Allah Azze ve Celle bütün insanları bunların şerrinden muhafaza etsin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Müslüman kardeşlerim, bugün inşallah Allah'a ibadetin genel esaslarından bahsedeceğiz. O halde başlayalım. Arkadaşlar, İslam'da dua denilen kavram bir ibadet çeşididir. Bunun delili Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede mescitler yalnız Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte hiçbir kimseye dua etmeyin. Cin suresi on sekizinci ayette geçer. Başka bir ayette arkadaşlar, gerçek dua ancak ona yapılır. Ondan başka dua ettikleri ise onlara hiçbir şekilde icabet edemezler. Yani karşılık veremezler. Rad suresi on dördüncü ayet. Ayet devam ediyor. Oysa uzanıp suyu avuçlamadıkça su onun ağzına gelmez. İşte kafirlerin duası böyle boşa gitmektedir. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Ed-du'a'u muhul ibadeti." Dua ibadetin özüdür buyuruyor. Yani dua bir ibadettir kıymetli kardeşlerim. Kim Allah'tan başkasına veyahut herhangi bir zatın kabrine gidip de ona dua ettiği zaman haliyle Allah'tan başkasına ibadet ediyor ve küfre giriyor. Özellikle bugün tasavvuf akımına baktığımız zaman herhangi bir zatın kabrine gidip onlardan medet ummaları, onlardan bir takım şeyler talep etmeleri değil mi kardeşlerim? Bu tasavvufun kendi içinde bu meşhurdur.
Neye dayanıyorsunuz? Ezberlemişler bir ayeti celile. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorlar. Yalnızca Allah'tan iste. E Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Allah'tan da iste, buradan da iste. Ne olmuş?
Bu durumda biz onları tekfir ettiğimiz zaman bize türlü türlü iftiralar atıyorlar. Harici diyorlar, ara bozucu diyorlar. Bir de kendilerine sorduğumuz zaman sen tarikata girmediğin sürece sen bu halleri anlamazsın. Önce tarikata girip bu halleri, bu mertebeye gelip de bu halleri iyi anlaman lazım. Bu şekilde tevil ederler. İslam dini bu akideden, bu itikattan, bu yaşayıştan fersah fersah uzaktır ve biz onlardan beriyiz. Onlar bir olan, tek olan Allah'a iman edinceye kadar bizimle onlar arasında ebedi bir kin, ebedi bir düşmanlık belirmiştir.
İki, İstiane kavramı. İstiane kavramına delil hepimizin bildiği Fatiha suresinde İyyâke na'budu, yalnız sana kulluk ederiz ve İyyâke nesta'in, yalnız senden yardım isteriz. Arkadaşlar buradaki hassas olan nokta Allah'ın gücünün yeteceği yerlerde herhangi bir durumda sadece Allah Azze ve Celle'den istenir. Üç, istigase. Arkadaşlar istigase kavramı, yani kelime manası medet ummak demektir. Bu kavramla ilgili Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede siz Rabbinizden yardım bekliyordunuz. O da hemen duanıza icabet etti. Enfal suresi dokuzuncu ayet. Yani arkadaşlar bir sıkıntı esnasında, yani herhangi bir insan sıkıntıya girdiği zaman ölü olsun diri olsun herhangi birinden medet ummak. Yine tasavvuftan örnek verelim. Örneğin menzil cemaatine müntesip olan bir sofinin herhangi bir yerde zor durumda kaldığı zaman yetiş ya gavs, haşa ve kella gavs sadece Allah Azze ve Celle'dir. Gavs demek kendisinden yardım istenilen demektir. Bizim gavsımız sadece Allah Azze ve Celle'dir. Veyahut aynı şekilde yetiş ya Abdülkadir Geylani. Hatta bu konuyla ilgili Cübbeli Ahmet'in bir videosu mevcuttur. Gelin hep beraber izleyelim.
Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adamı denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar havada uçağı tutarlar. Sen merak etme.
Arkadaşlar şunu da unutmayalım. Yakınımızda bulunan herhangi bir insandan, yani bir beşerden yardım istememiz Kur'an ve sünnet naslarıyla sabittir. Yani bunda sıkıntı yoktur. Bu caizdir. Yani örnek verelim. Mesela biz bu masayı kaldırmamız lazım buradan. Değil mi? Yakınımızda bulunan herhangi bir arkadaşımızdan bunu kaldırmak için yardım isteyebiliriz. Veyahut buna benzer herhangi bir işte yardım gerekecek yerlerde yakınımızda bulunan birinden yardım isteyebiliriz. Hatta bu hususta zındık Kerem Önder haliyle bizimle dalga geçercesine işte selefilere göre siz herhangi bir durumda zor kaldığınız zaman eğer biri size o esnada yardım ederse bu şirktir. Yani güya biz öyle diyormuşuz. Allah Azze ve Celle seni kahretsin. Necis müşrik.
Ne demektir bu? Hocam bu ayet-i kerimeye göre bir mealci kafasıyla ya da bir Vehhabi kafasıyla, yarım akıllı bir mealci ya da çeyrek akıllı bir Vehhabi kafasıyla bakamaz mıyız? Onlar nasıl bakıyor? Yolda yürüyorsun. Bir çukura düştün. Rogar çukuruna düştün. Belediyenin rogar çukurda. Yanında da bir arkadaşım var. Çukura düşen yanındaki arkadaşına dese ki arkadaşım ver elini kurtar beni. Medet dese. Yukarıdaki arkadaş bu arkadaşı kurtaramaz. Haramdır. Vehhabi kafası ve mealci kafası budur. Neden? Çünkü Allah'tan başkasından yardım istediği için müşrik oldu. <laughs> Rogar çukuruna düşen müşrik oldu diyor. İşte Vehhabi kafası, mealci kafası budur.
Hatta bu konuyla ilgili Kasas suresi on beşinci ayette Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ahalinin farkında olmadığı bir zamanda şehre girdi. Orada kavgaya tutuşmuş iki adam gördü. Biri kendi taraftarlarından, diğeri düşmanlarından. Onun taraftarlarından olan düşman olana karşı Musa'dan, yani Hazreti Musa'dan yardım istedi. Musa ona yumruk attı ve onu öldürdü. Dedi ki bu şeytanın işidir. Şüphesiz ki o apaçık saptırıcı bir düşmandır. Arkadaşlar, görüldüğü üzere burada herhangi bir insanın kavga esnasında Musa aleyhisselamdan yardım istemesi değil mi? Yani bir beşerin gücünün yeteceği durumlarda bizim ondan yardım talep etmemiz bu kesinlikle şirk değildir. Bizim burada demek istediğimiz sadece Allah Azze ve Celle'nin gücünün yeteceği durumlarda Allah'ın dışında herhangi bir beşerden yardım istersek küfürdür diyoruz. Hatta bu konuyla ilgili, yani istigase kavramıyla ilgili Mahmut Usta Osmanoğlu diyor ki Hazreti Resulullah'ın yardım etmesi hakkında sağlığında neyse yardım edebilir ama öldükten sonra ne yapabilir denilemez. Çünkü onun peygamberliği vefat etmesiyle bozulmamıştır. Risale-i Kutsiye'de geçer beş yüz yirmi birinci sayfada. Yani burada Mahmut Usta Osmanoğlu'nun kastettiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz otuz ikide vefat etmiştir. Yani dünya ile bağlantısı kesilmiştir. Dünya ile bağlantısı kesildiği halde bile bir insan zor durumda kaldı mı Peygamber Efendimiz onun yardımına koşar. Yani Mahmut Usta Osmanoğlu'nun Peygamber aleyhisselam zamanında yaşadığını bir düşünsenize, bir hayal edin. Bu itikatla Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna gidiyor. Ve Allah Azze ve Celle'den en çok korkan peygamberlerdir. Bunlar şirkin her çeşidinin kapısını açan şer odaklı insanlardır. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet etsin. Bunların peşinde gidenlere de hidayet etsin. Arkadaşlar bunlar yüzyıllardır insanları uyuta uyuta, işte insanların beynini yıkıyorlar. Genelde böyle Kemalist kesim bu tabiri kullanır. Aslında bu tabir tam tasavvufçulara kullanılacak bir kelimedir. Gerçekten insanların beynini yıkıyorlar ve insanların beynini uyuşturuyorlar.
Yani affedersiniz, insan resmen aptallaşıyor yani. Din bu değil arkadaşlar. İslam dini tevhiddir, tevhid. Eğer tevhidin yoksa Müslüman değilsin, değilsin. Kendine Müslüman deme. Tevhidi öğrenmek zorundasın. Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu takullaha hakka tukatihi ve la temutunna illa ve entum muslimun. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, yani Allah'tan hakkıyla korkun ve ancak Müslüman olarak can verin. Yani insanın ilk hali önemli değildir arkadaşlar. İnsanın son hali önemlidir. Allah Azze ve Celle mücadele edin, gayret edin. İlla ve entum muslimun, ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Allah Azze ve Celle İslam üzere ölmeyi bizlere nasip eylesin. Ve bu gibi zındıklara en güzel cevabı Rabbimiz Azze ve Celle veriyor. Kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki doğru yolu bulmuş olurlar. Bakara suresi yüz seksen altıncı ayet. Arkadaşlar, İmam Alusi Nahl suresi elli dördüncü ayeti tefsir ederken çocukken başından geçen bir olayı naklediyor ve diyor ki nimet olarak size ulaşan ne varsa Allah'tandır. Sonra size bir zarar dokunduğunda yine ancak ona yalvarmaktasınız. Sonra sizden zararı kaldırdığında sizden bir grup hemen Rablerine şirk koşar. Alusi devam ediyor ve diyor ki başına bir iş gelirse Allah'tan isteme. Çünkü senin halinin kötülüğü Allah'ı ilgilendirmez ve sana yardım etmez. Geçmiş velilerden yardım istemeye bak. Onlar senin sıkıntını hemen giderirler. Senin kötü halin onları ilgilendirir. İmam Alusi Zümer suresi kırk beşinci ayetin tefsirinde şöyle diyor. Onlardan bazıları şöyle diyor. Bir veli Allah'tan daha hızlı yardım talep edenin yardımına icabet eder diyor. Haşa ve kella. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabınızın bağcığını bile Allah azze ve celle'den isteyin buyuruyor. Böyle diyen bir peygamber ve bir de kendini İslam'a nispet eden şu zındıklara bakın. Yani İslam akidesi bu mudur arkadaşlar? Biz kızdığımız zaman ondan sonra niye kızıyorsunuz? Neden sert davranıyorsunuz? Ümmetin akidesini yüzyıllardır alt üst ettiler. Perişan ettiler insanları. İnsanları oluk oluk cehenneme gönderdiler. Allah Azze ve Celle bütün insanları bunların şerrinden muhafaza etsin. Arkadaşlar, istigase duanın kısımlarındandır. Yani duaya dahildir. Kim Allah'tan başkasına istigase yaparsa kesinlikle şüphesiz icma ile kafir olmuştur.
Dördüncüsü zebh, yani kurban kesmek. Allah Azze ve Celle bu hususta şöyle buyuruyor. De ki namazım, kestiğim kurban, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Bana böyle emrolundu ve ben Müslümanların ilkiyim. En'am suresi yüz altmış iki ve yüz altmış üç ayetler. Arkadaşlar, kurban kesmek bir ibadettir. Bir insan herhangi bir kabre, herhangi bir taşa, herhangi bir ideoloji için, herhangi bir kendince kutsal kabul ettiği şeyler için kurban keserse bu kesinlikle küfürdür. Hatta büyük küfürlerdendir. Çünkü kurban bir ibadettir. İbadet sadece Allah'a yapılır. Bugün kabirlere kurban kesen yok mu? Var. Tekrar ediyoruz. Kurban kesmek bir ibadettir. Kim Allah'tan başkasına ibadet ederse tekfir edilir ve İslam'la hiçbir bağlantısı yoktur. Beş. Nezir. Arkadaşlar nezir adak adamak demektir. Adak adamak da bir ibadettir. Aynen kurban gibi. Yine aynı şekilde kim Allah'tan başkasına adak adarsa, bu dediğimiz gibi bir put olabilir, herhangi bir zatın türbesi olabilir veyahut herhangi bir batıl bir şey olabilir. Allah'a değil de bunlara adak adarsa, kurbanda olduğu gibi, bu da aynı şekilde kesinlikle kafirdir ve bu da aynı şekilde büyük küfürlerdendir. Yine bu hususta Allah Azze ve Celle İnsan Suresi yedinci ayette şöyle buyuruyor. Onlar adaklarını yerine getirirler ve şerri yaygınlaşmış o günden korkarlar. Altı. Havf. Arkadaşlar havf Arapça bir kelimedir. Korkmak demektir. Bu hususta Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İşte bu şeytan ancak kendi dostlarıyla korkutur. Eğer iman eden kimseler iseniz onlardan değil, yani kafirlerden değil, benden korkun diyor Allah Azze ve Celle. Ali İmran Suresi yüz yetmiş beşinci ayet. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle bir şeyi emrediyorsa demek ki bu Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu bir meseledir. Değerli arkadaşlar, fark ettiyseniz bu okuduğumuz ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle korkuyu imana bağlamıştır. Havf yani korku kendi içinde üçe ayrılır arkadaşlar. Bir, tabi korku. İki, muharrem korku yani haram olan korku. Üç, şirk olan korku. Tabi korku derken bu fıtratta olan korkudur. Yani herhangi bir insanın bir insandan veya bir hayvandan veya herhangi bir şeyden korkması bu fıtrattandır. Bu tabi korkudur.
Bunda kesinlikle hiçbir sıkıntı yoktur. Buna örnek yeri geldiği zaman peygamberler de korkmuştur. Yani bu fıtri korkudur. Fıtratta olan korkudur. Bunda kesinlikle sıkıntı yoktur. İki, haram olan korku. Haram olan korku ne demek arkadaşlar? Yani bir haramı işlemeye götüren bir korkudur. Örnek verelim. Bugün bir insan bir yerde bir işe başlayacak. Değil mi? Allah Azze ve Celle'nin haram kıldığı, yani razı olmadığı bir fiili işliyor. Sırf o işe girebilmek için. Burada Allah Azze ve Celle'nin haram kıldığı fiili işleyerek, yani o haramı işleyerek o işe girmesi gibi. Bu da haram olan korkudur. Eğer bir insan nasihatlerle bu işten vazgeçiyorsa o zaman problem yoktur. Üçüncüsü şirk olan korku arkadaşlar. Yani Allah'a itikat etmesi gereken bir şeyi başkasına yapmasıdır. Mesela yine tasavvuftan örnek verelim. Tasavvuf, tasavvuf, tasavvuf diye diye <laughs> bir haller olduk. Tasavvufun yine kendi içinde işte falan sofinin, işte falan şeyh çarpar, falan şeyh görüyor, falan şeyden haberdardır, her şeyden haberdardır. Haşa ve kella, her şeyden haberdar olan Allah Azze ve Celle'dir. Yani bu şirk olan korkudur, değil mi? Yani bunu Allah'a itikat etmesi gerekirken bunu Allah'tan başkasına yapması. İşte şirk olan korku budur. Değerli arkadaşlar, gerçekten bir insan eğer kendisindeki o korkuyu kontrol etmezse o korku onu perişan eder. Gerçekten perişan eder. Onu sağlam bir şekilde kontrol etmek lazım. Yoksa hem psikolojikmen hem ruhen ileride büyük hastalıklara da yol açabilir. Yani bu kaçınılmazdır. Yedi. Reca. Reca arkadaşlar ümit etmek demektir. Yine bu hususta Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kim Rabbine ümit ediyorsa salih amel işlesin ve Rabbine ibadette ortak koşmasın. Kehf suresi yüz onuncu ayet. Yine başka bir ayette Hicr suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Benim kullarıma haber ver. Ben şüphesiz ki merhamet sahibi olanım. Hicr suresindeki okuduğumuz ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şüphesiz ki ben merhamet sahibi olanım demiştir. Peki neden böyle demiştir? Bizim bu hususta reca edelim diye, yani ümit edelim diye. İslam dininde bir Müslüman nasıl olması lazım? Ümit ile korku arasında, değil mi? Çok korkarsan o korku da seni helak edebilir. Allah muhafaza. Çok ümit edersen de o ümit etmen neticesinde duygusal olarak aşırıya da gidebilirsin. Yani ümit ile korku arasında vasatlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Arkadaşlar, reca da kendi içinde üç kısma ayrılır. Bir, tabi reca. Tabi reca ne demek arkadaşlar? Rızık neticesinde Karşılık beklemek. Herhangi bir yerde çalışırken bunun neticesinde bunun karşılığında para almanız, emeğinizin karşılığında para almanız, bu mübahtır. Bu tabi reca kısmına girer. İki, haram olan reca vardır. Buna da örnek mesela bir insanın kendi dükkanına post makinesi alması, değil mi? Bu post makinelerinde de ufak da olsa bir faiz işlemi gerçekleşmektedir. Bu adam bunu neden alıyor? Daha fazla para kazanabilmek için, değil mi? Bu da haram olan recaya dahil olur. Üçüncüsü şirk olan reca arkadaşlar. Şirk olan recaya şu örneği verelim. Örneğin günümüz müşrikleri, yine tasavvufçuları kastediyorum. Salihlerden şefaat beklemesi, şefaat talep etmesi, değil mi? Bu da şirk olan recaya örnektir. Sekiz, tevekkül. Arkadaşlar tevekkül de bir ibadettir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede eğer gerçekten iman ediyorsanız yalnız Allah'a tevekkül edin. Maide suresi yirmi üçüncü ayet. Bir başka ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle inna Allaha şüphesiz ki Allah yuhibbul mutevekkilin. Şüphesiz ki Allah tevekkül edenleri sever. Arkadaşlar tevekkül ne demek? Tevekkül kişi kendi işini bir başkasına bırakmasıdır. Hatta bu hususta İmam Ahmed diyor ki rahimullah, tevekkül kalbin amelidir buyuruyor. İbn-i Kayyım da şöyle diyor, tevekkülün üç esası vardır diyor. Birincisi itimat, yani Allah'a itimat etmesi. Yani Allah'a güvenmesi, işlerini Allah'a bırakması. İki, Allah'a tam bir güvenle güvenmek. Yani ben Rabbime güveniyorum. Rabbim sözünü, vaadini şüphesiz yerine getirir. Üç, sebeplere yapışmak. Bu hususta bir bedevi devesini salarak Allah Azze ve Celle'ye tevekkül eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona der ki deveni bağla, ondan sonra Allah Azze ve Celle'ye tevekkül et. Bunu İmam Tirmizi naklediyor. Rağbet. Arkadaşlar rağbet ne demek? Arzulamak demektir. Bu hususta Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Şüphesiz onlar hayırlı işler yapmaya koşarlar. Rağbet ederek yani arzulayarak ve rahbet ile yani çekinerek, korkarak bize dua ederlerdi. Ve onlar bize karşı huşu duyarlardı. Yani itaat ederek sakınırlardı. Enbiya suresi doksanıncı ayet. Değerli kardeşlerim, yani anlaşılacağı üzere sebeplere yapışacağız. Değil mi? Biz bugün oturduğumuz yerde rızık beklesek, hiçbir mücadelemiz yok, hiçbir çabamız yok. E bana falan şu gelsin, bana şu nasip olsun. Sebeplere yapışacağız ve ondan sonra Allah Azze ve Celle'ye tevekkül edeceğiz. Biraz önce okuduğumuz ayet-i kerimede geçtiği üzere اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ şüphesiz ki Allah tevekkül edenleri sever. Allah Azze ve Celle bizleri hakkıyla kendisine tevekkül eden kullarından eylesin. Allahümme amin.
Huşu. Huşu demek sükunet bulmak demektir. Bu hususta Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Kitap ehlinden öyleleri vardır ki Allah'a inanırlar, size indirilene ve kendilerine indirilene Allah'a karşı huşu içinde, yani itaat ederek, sakınarak inanırlar. Onlar Allah'ın ayetlerini az bir bedele satmazlar. Ali İmran suresi yüz doksan dokuzuncu ayet. Hatta buna örnek namaz esnasında huşu halinde olmak. Değil mi arkadaşlar? Bunu da örnek verebiliriz. Haşyet ne demek arkadaşlar? Haşyet bilerek korkmak demektir. Bu hususta Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. O halde insanlardan korkmayın, benden korkun buyuruyor Allah Azze ve Celle. Hatta tasavvufun bitmeyen menkıbeleri değil mi? Falan kişi çarpar ha, falan şeyhe dikkat et, bak hakkında konuşursan ağzın yamulur, dilin yamulur, dilin tutulur. Başına herhangi bir olay gelebilir. Aman ağzını açma vesaire bu şekilde. Bunu da örnek verebiliriz. Allah Azze ve Celle sadece benden korkun diyor, benden. İnabe. İnabe nedir arkadaşlar? İnabe yönelmek demek. Yine bu hususta Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Rabbinize yönelin ve ona teslim olun. Zümer suresi elli dördüncü ayet. İnabenin ibadet oluşunun delili arkadaşlar Allah Azze ve Celle'nin emretmesidir. Allah Azze ve Celle bir şeyi emrediyorsa o ibadet hükmünü alır. O ibadettir. İnabeden yine örnek verecek olursak, bugün en şeddeli kafir, en şeddeli ateist veyahut en şeddeli deist bugün herhangi bir yerde doğal afet olduğu zaman kendi fıtratı hemen meydana çıkıyor. Hemen Allah'a sığınıyor. Ve geçmiş kavimlerde de bu gibi kıssalar mevcuttur. Yani sıkıştıkları zaman direkt Allah derler. Ama rahata kavuştukları zaman yine Allah Azze ve Celle'ye şirk koşarlar. Allah Azze ve Celle'ye küfrederler. Allah Azze ve Celle bunları helak etsin. Arkadaşlar Allah Azze ve Celle insanın fıtratına bunu yüklemiştir. Yani Allah Azze ve Celle'ye inanmayı, yani bunu fıtrata yüklemiştir Allah Azze ve Celle. O yüzden bir ateist bir yerde zor durumda kaldığı zaman fıtratı hemen ortaya çıkar, hemen meydana çıkar. Hani ne oldu? Allah'ı inkar ediyordun. Ne oldu Allah Allah diye nida etmeye başladın. Allah Subhanahu ve Teala bunlara hidayet etsin. on iki. İstiaze. İstiaze ne demek arkadaşlar? Sığınmak demektir. Bu da ikiye ayrılır. Bir, insanların gücünün yeteceği yerlerde istiaze yapmak, yani insanlara sığınmak. İki, hiç kimsenin gücünün yetmeyeceği şeylerde insanlardan istiazede bulunmak. Birinci örnekteki, yani bir insanın gücünün yeteceği şeylerde istiazede bulunmak, yani sığınmak, bu mübahtır, yani bu caizdir. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerden başka müşriklere sığınması. Bu da buna örnektir. İkincisi, hiç kimsenin gücünün yetmeyeceği şeylerde herhangi bir insana istiazede bulunmak. İşte bu küfürdür. Burada sadece Allah Azze ve Celle'ye istiazede bulunulur. Muhabbet. Muhabbet yani sevgi. Arkadaşlar bu da bir ibadettir. Peki bunun delili nedir? Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını eşler, denkler ve ortaklar edinenler vardır ki onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. Bakara suresi yüz altmış beşinci ayet. Yani burada muhabbete, sevgiye en çok layık olan Allah Azze ve Celle'dir. Biz burada sevgide yani muhabbette aşırıya gidersek, falan bir insanı veya da herhangi bir şeyi Allah'tan daha çok seversek, bu haliyle muhabbet de bir ibadet, yani sevgi de bir ibadet olduğu için burada haliyle küfre girmiş oluruz. Allah muhafaza. O yüzden bu hususta dikkat etmemiz lazım. Sevgiye en çok layık olan Allah Azze ve Celle'dir. Çünkü her şeyin sahibi O'dur. Bizi yaratan O'dur. Ona sonsuz hamdü senalar olsun. Rükû ve secde ibadettir arkadaşlar. Herkesce bilinen bir mesele. Bunun delili ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, rükû edin, secde edin, Rabbinize ibadet edin, hayır işleyin. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Hac suresi yetmiş yedinci ayet. Teellüh. Teellüh ne demek arkadaşlar? İlah edinme ve ibadet edinme demektir. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İlahınız bir tek ilahtır. Ondan başka ibadete layık hak ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Bakara suresi yüz altmış üçüncü ayet. Yani Allah Azze ve Celle'den başka ilah yoktur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun Resulüdür. La ilahe nefidir arkadaşlar. İllallah ispattır. Yani siz la ilahe derken Allah'ın dışındaki sahte ilahları reddetmek, Allah'ın dışındaki herhangi batıl ideolojileri reddetmek, Allah'ın dışındaki kendisine ibadet etmeye davet edenleri reddetmek vesaire bu şekilde. İllallah derken de sadece Allah Azze ve Celle'yi kabul etmektir. İlahlığı sadece ona has kılmaktır. Yani kuru kuru la ilahe illallah deyip de cennete gireceğini zannedenler ancak kendilerini kandırırlar. Bugün bizim günümüzde la ilahe illallah İslam alameti değildir. Çünkü haliyle birçok küfür ve şirk mevcut olduğundan dolayı o şirklerden ve küfürlerden teberri etmedikleri sürece kimsenin İslam'ına hükmedilmez. Kimsenin. Bugün tağutun reddi vardır, ondan teberri vardır, onu tekfir etmek vardır. Yine aynı şekilde bunun dışında batıl ideolojiler vardır. Onlardan teberri vardır, onları tekfir etmek vardır. Yani bu şekilde Bunlar yerine gelmediği sürece hiç kimsenin İslam'ına hükmedilmez. Bizler ahir zamandayız, asr-ı saadette değiliz. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Sahabeler İslam'ı beldelere götürürken arkadaşlar, bunu da isterseniz not alın. Beldelere götürdükleri zaman gittikleri beldelerde ilk önce o toplumun, o kavmin, o halkın neyden dinden çıktıklarını önce tespit ederler. Ve ondan sonra o kavim o şirkleri ve küfürleri terk ettikleri zaman, ondan teberri ettikleri zaman ondan sonra sahabeler onların İslam'ına hükmetmiştir. Bu da sahabe metodudur. Yani peygamberlerin metodudur. İslam budur arkadaşlar, İslam budur. İslam tarikatçıların anlattığı İslam, İslam o değil. İslam tevhiddir, tevhid. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ يَعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun biz her ümmete peygamberler gönderdik. Tağuttan kaçınıp Allah'a iman etsinler diye. Evet arkadaşlar, bugün Allah'a ibadetin genel esaslarından bahsettik. Sözlerimde iyilik ve güzellik varsa bu Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğindendir. Bir kusur veya eksiklik varsa bu da nefsim ve şeytandandır. Ve ahiri davana elhamdülillahi rabbil alemin.